Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Anne Çocuk Sağlığı birinci ünite ile karşınızdayım. Günümüzde en yaygın olarak kullanılan sağlık tanımı Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu sadece hastalık ve sakatlığın olmaması değil, fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak yapılan tanımdır. Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü Ottawa Sözleşmesi'nde sağlık için barış, barınma, eğitim, gıda, gelir, stabil bir ekosistem, sürdürülebilir kaynaklar, sosyal adalet ve eşitlik ilkelerinin gerekli ve temel olduğunu vurgulamaktadır. Sağlık tanımı ve modelleri, dört tane model var arkadaşlar. Bunlar tıbbi model, holistik model, iyilik modeli ve çevre modeli. Şimdi bunların ne olduğunu değineceğiz. Ee, tıbbi model, bu modelin en yalın anlatımıyla sağlığı hastalığın olmaması olarak tanımlıyor arkadaşlar. Holistik model ise, holistik model sağlığı fiziksel, ruhsal ve mental boyutların çok daha ötesinde almasıdır. İyilik modeli farklı kültürler ve zamanlar açısından iyilik tanımı farklılık gösterse de yaşam boyu sağlıklı seçimlerin farkında olma, yaşamda dengeyi ve kaliteyi arttıran, kişinin doğası ve çevresi değiştikçe değişim gösteren bir durumdur iyilik hali. Bu modeldeki altı boyutun genel sağlık ve refah üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğu ve sağlık literatüründe en sık bahsedilenleri olduğu gösterilmiştir. İyilik modeli emosyonel, entelektüel, spiritüel, mesleki, sosyal ve fiziksel olmak üzere altı boyuttan oluşmaktadır. Çevre modeline geçelim. Çevre modeline göre sağlık kişilerin çevresel değişikliklere kaliteli bir şekilde uyum sağlaması olarak tanımlanır. Bu model sosyoekonomik durum, eğitim ve çoklu çevresel etmenlerin sağlığa olan etkilerini incelemektedir. Kanada Halk Sağlığı Ajansı iki bin on yılında sağlığın on iki temel belirleyicisi olduğunu ortaya koydu. Bunlar gelir ve sosyal statü, sosyal destek ağları, eğitim ve okuryazarlık, istihdam, çalışma koşulları, sosyal ortamlar, fiziksel ortamlar, kişisel uygulamaları ve baş etme becerileri, sağlıklı çocuk gelişimi, biyoloji ve genetik donanım, sağlık hizmetleri, cinsiyet, kültür. Hastalık nedir? Hastalık bir organizmanın herhangi bir dış yaralanma nedeniyle olmamak koşuluyla bir kısmının veya tümünün yapısını veya işlevini olumsuz olarak etkilenmesi, etkilemesi olarak tanımlanmaktadır. İngiliz dilinde patolojik bir durumu belirtmek için üç terim olduğunu not etmek ilginçtir. Hastalığı anlatmada illness, sickness ve disease kelimeleri kullanılmaktadır. Hastalık kavram olarak iki farklı anlam içerir. Tıbbi açıdan hastalık, disease dediğimiz Doktorun bakış açısından veya nesnel anlamda bir durumu ifade etmek. Tıbbi açıdan hastalık belirti ve bulgularla kendini gösteren patolojik bir anormalliği göstermekte. Hekim tarafından muayene edildikten sonra kişinin ifade ettiği yakınmalarını bir hastalık tanısına bağlaması anlamına gelmektedir. Kişinin hissettiği rahatsızlığın biyomedikal bir karşılığı varsa hastalık tanısı konulmuş olur. Biyomedikal tıp anlayışına göre kişi rahatsız yani illness hissetmesine rağmen biyolojik olarak bir durum yoksa hastalıktan, D S S'ten sayılmamaktadır. iki. Toplumsal kültürel içerikli bir kavram olarak hastalık nedir? Sağlıksızlığın ve patolojik sürecin sonuçlarının birey tarafından algılanması bireyin ağrı acı duyma durumunu belirtmektedir. Hastalığın ortaya çıkmasında ele alınan temel nedenler incelendiğinde sürdürülebilir olmayan yaşam tarzı, insanların hareketliliği yani sürekli yer değiştirmeleri ve göç ve acelecilik temel nedenler arasında ele alınmaktadır. Sürdürülebilir olmaya yaşam tarzında ele alınan sağlık sorunlarının çoğu sürdürülemez yaşam tarzları ve sürdürülemez üretim ve tüketim kalıpları ile ilgilidir. Genelde üç tür ölçüm vardır. Oran, orantı ve hız. Bir oran, bir olayın başka bir olaya göre durumunu yansıtır. A bölü B şeklinde ifade edilir. Pay paydadan tamamen farklıdır. Örneğin doğan bebeklerin erkek, kadın cinsiyet oranları hesaplandığında. İki orantı, bir olayın bir bütün içindeki durumunu yansıtır. A bölü A artı B şeklinde ifade edilir. Pay, paydanın içinden çıkmadır. Örneğin X nedeninden ölenlerin tüm ölenler içindeki payı. üç. Hız. Bir olayın topluluk risk altındaki toplum içindeki görülme sıklığını veya oluşma sıklığını bulmak için kullanılır. A bölü A artı N şeklinde ifade edilir. Payda payı içermekle birlikte payda da risk altındaki bütün insanların sayısı vardır. Örneğin bebek ölüm hızı bir yıl içinde ölen bebek sayısının o bölgedeki canlı doğan bebek sayısına göre durumu. Sağlık düzeyini belirleyen ölçütler üç ana başlık altında toplanabilir. Doğurganlık düzeyini belirleyen ölçütler, hastalanma düzeyini belirleyen ölçütler, ölüm düzeyini belirleyen ölçütler. bir. Doğurganlık düzeyini belirleyen ölçütler. Kaba doğum hızı. Bir toplumun doğurganlık düzeyini belirten çok duyarlı olmayan bir ölçüttür. Duyarlı olmamasının sebebi paydada doğurganlık ilişkisi bulunmayan yaş ve cinsiyetten insanların da bulunmasıdır. Elde edilen kolay bir ölçüt olduğundan çok yaygın bir şekilde kullanılır. Genel doğurganlık hızı. Doğurganlık çağındaki on beş kırk dokuz yaş arasındaki kadınların bir yılda yaptığı canlı doğum sayısıdır.
Özel doğurganlık hızları, yaşa özel doğurganlık hızları. Kadınlarda doğurganlık döneminde on beş kırk dokuz yaş, belirli yaşlardaki doğurganlığın düzeyini belirleyen en duyarlı ölçüttür. Doğurga-, doğurganlık döneminde farklı yaşlardaki doğurganlık boyutunu gösterir. Oldukça duyarlı ve özellikle aile planlaması hizmetlerinin etkinliğini ölçmekte çok yararlı bir ölçüttür. Aynı doğurganlık devam ettiği sürece Türkiye'de her kadın doğurganlık çağı boyunca yaklaşık dört nokta bir doğum yapmaktadır. Pariteye özel doğurganlık hızları. Daha önce ideal çocuk sayısına ulaşmış kadınların doğurganlık hızı ideal çocuk sayısına ulaşmamış olanlara göre çok farklı olabilir. Dolayısıyla çocuğu olmayan kadınlardaki doğurganlık, tek çocuğu olan kadınlardaki doğurganlık, iki çocuğu olan kadınlardaki doğurganlık ve benzeri şeklinde her bir pariteye özel hız hesaplanabilir. Çocuk kadın oranı. Sağlıkla ilgili kayıtların tutulamadığı ülkelerde nüfus sayımı sonuçlarına göre elde edilebilecek bir ölçüttür. Duyarlı bir ölçüt değildir. Son beş yıllık doğurganlık hakkında genel bir fikir verir. Hastalanma düzeyini belirleyen ölçütler nelerdir? En sık kullanılan hastalık ölçütleri insidans ve prevalanstır. Epidemiyoloji teorik derslerinde anlatılmıştı. İnsidans hızının özel bazı şekilleri de vardır. Primer atak hızı. Nedir bu primer atak hızı? Risk altındaki toplumun belirli bir yüzdesinin belirli bir sürede hastalığa yakalanması ile ifade edilir. Özellikle bulaşıcı hastalıklarda indeks vakadan sonraki kuluçka dönemi boyunca ortaya çıkan vaka sayısı primer atak hızı ile ifade edilir. Kuluçka dönemi içindeki vakaların hastalığı indeks vaka ile aynı kaynaktan aldığı kabul edilir. Sekonder atak hızı. Genellikle bulaşıcı hastalıklar alanında kullanılan bir ölçüttür. İlk vakadan sonraki ikinci en uzun kuluçka döneminde ortaya çıkan vakalardır. Bu vakaların hastalığı kaynaktan değil, primer hastalardan aldığı varsayılır. Paydada primer vakalar yer almaz. Bulaşıcı hastalığa karşı alınan önlemlerin etkinliğini ölçmek için kullanılması uygun olan bir ölçüttür. Ölüm düzeyini belirleyen ölçütler nelerdir? Kaba ölüm hızı en sık kullanılan ölüm ölçütüdür. Çok duyarlı bir ölçüt değildir. Genel bir fikir verir. Fatalite hızı belirli bir hastalığın ne kadar ölümcül seyrettiğini gösterir. Hastalığa yakalananlar arasında ölenlerin sayısı ile ölçülür. Neonatal ölüm hızı için iki dönem vardır.
Erken neonatal ölüm hızı sıfır yedi günlük ölümler için geçerlidir. Geç neonatal ölüm hızı sekiz yirmi sekiz günlük ölümler için geçerlidir. Post neonatal ölüm hızı ise yirmi dokuz ile üç yüz altmış beş günler içinde ölen bebek sayısı ile hesaplanır. Ana ölüm hızı anne sağlığı düzeyini belirleyen bir ölçüttür ancak hesaplanması çok zordur. Genellikle ülke düzeyinde veya beş on yıllık dönemlerde hesaplandığında daha doğru yorumlanabilir. Gelişmiş ülkelerde beş yaş altı orantılı ölüm hızı yüzde beşin altında, yüzde elli, elli yaş üzeri orantılı ölüm hızı da yüzde doksan üzerindedir.